Siz balığı seviyor musunuz?
Severim.
Çok kullanıyor musunuz? Kendi hastalarınıza tavsiye eder misiniz?
Kullanırım. Tavsiye ederim. Evet. Bal.
Peki nerede tavsiye ediyorsunuz? Öksürükte, nefes darlığında.
Şöyle, bal bir kere besin olarak zaten çok faydalı bir şey. Çocuklar için olsun, erişkinler için. Tabii kalorisi yüksek olduğu için çok fazla yendiği zaman bir takım sorunlar yapabilir. Ama onun dışında makul miktarlarda alındığı zaman vücut için faydalı. İçinde pek çok vitamin, mineral, antioksidan madde var. Hatta çok yeni yapılmış Finlandiya'da bir araştırma var. Bunu alerjik hastalıkların tedavisinde de denemişler, iki grup hastaya ayırıp bunları. Ve orada da görülmüş ki bal yiyen insanlarda hastalık belirtileri daha hafif seyrediyor veya hiç olmadığı ortaya çıkmış. Onun için ben de hastalarıma balı tavsiye ediyorum. Hatta halk arasında zencefilli bal diye bir tedavi usulü de vardır. Bu da benim de hastalarıma söylediğim bir şey. Çünkü bal da zencefil de hepimizin günlük hayatında kullandığı, mutfağımızda bulunan maddeler. Bu tip şeyleri aşırıya kaçmamak üzere, çok böyle acayip kombinasyonlar yapmamak şartıyla yenmesinde hiçbir sakınca olmadığı gibi, aksine balın, zencefilli balın bu kış mevsiminde görülen solunum yolları enfeksiyonlarında gerçekten öksürüğü hafifletici, yumuşatıcı etkisi olduğu bazı yeni yapılan araştırmalarla da ortaya kondu.
Şimdi çok hoşuma gitti. Hocam diyor ki acayip karışımlar yapılmamak kaydıyla diyor.
Şimdi bakın, bizim insanlarımız mesela bal yiyin veya işte üzüm yiyin dediğimiz zaman zaten biz balı da yiyoruz, üzümü de yiyoruz diyorlar.
<laughs>
Ama bunlara siz bunu bir formül halinde verdiğiniz zaman işte 2 kaşık bal, 5 damla limon, işte 1 çay kaşığı keten tohumu, bunları karıştırıp işte buzdolabında 2 gün bekletin. Sonra bunların üzerine işte süzgeçten süzün.
Yumurta kırın.
Üzerine şunu ekin, bunu ekin. Bu ve günde işte sabahleyin aç karnına 12 damla alın gibi bir şey söylendiği zaman bu onlara böyle sihirli bir formül gibi geliyor. Halbuki bunlar zaten günlük hayatımızda hepimizin her gün yediği içtiği şeyler. Miktarını aşırıya kaçmadığımız takdirde bunları yememizde hiçbir sakınca yok. Aksine gerçekten de bazı durumlarda faydalı olabiliyorlar.
Balla ilgili bir ekleme, romatolojik hastalıklarda, romatizmada da balın faydalı olduğuna dair burada bir araştırma da var benim okuduğum. Yani ama hocamın dediği gibi belli miktarlarda, hani aşırıya kaçmadan romatizma için de faydası olabilir.
Şimdi mutlaka evet, besin olarak da çok faydalı. Bir de dediğiniz çok önemli. Şimdi ben onu görüyorum. İşte baldan 2 kaşık, üstüne birazcık limon.
Limon.
Ondan sonra şimdi saat yönünde bu kaşığı 6 defa dikkatle karıştıracaksınız.
Tabii.
Ve bunu <laughs> 18 derecelik bir ısıda gibi tarifler geldiği zaman dediğiniz gibi dikkat çekiyor.
Tabii.
O zaman ilaç haline geliyor bunlar.
Evet. Gerçekten böyle ve bu tip tedavilerin de hem ilaçlar için de geçerli, yiyecekler için de geçerli. Plasebo etkisi diye bir şey var.
Plasebo kelimesini duymuş olanlar vardır ama söyleyelim, boş ilaç demek. Yani aynı bir ilaç görünümünde diyelim ki bir aspirin tableti nasılsa içinde mesela diyelim ki 100 miligram aspirin varsa aynı ona benzeyen görüntü olarak baktığınız zaman ayırt etmeniz mümkün olmayan iki tane beyaz tablet var. Birisi aspirin var, ötekinde ise laktoz var mesela. Yani sütte bulunan bir madde var.
Yani deney yaparken bir tarafın anlamaması için ona benzer yapılmış olan bir şey.
Evet. Tabii. Çünkü hasta plasebo dediğimiz yani bu boş ilaçların bile birçok durumda en azından ortalama olarak söylüyorum %30 olumlu etkisi olduğu biliniyor. Ve 2 gün önce okudum, çok yeni bir araştırma yapılmış. Bu ilaçların rengi bile insanları etkiliyor. Yani bazı hastalar diyor ki ben işte kırmızı ilacı içtiğim zaman diyor bana o çok iyi geliyor diyor. Gerçekten öyledir. Ve bunun tersi de doğrudur. Mesela benim bir hastam vardı. Ben ona bir KOAH hastalığı için bir ilaç yazmıştım. Bu pembe bir ilaçtı. Pembe kapsüller var. Pembe bir aletle nefes yoluyla çekiliyor. Verdim bunu hastaya. Hasta ertesi gün geldi bana kızarak. Ahmet Bey oğlum dedi. Sen dedi bana bu yaştan sonra Hıdır amcan pembe ilaca başlamış mı dedirteceksin dedi. <laughs> Yani böyle bir şey de var gerçekten.
Evet.
İnsanlar çok etkileniyorlar. Hastalara bunları iyi anlatmak lazım.
Doğru.
Ben de bir iki bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Şimdi plasebo etkisi çok önemli. Yani plasebo etkisi şu demek. Sizin tedaviye olan inancınız, bir anlamda belki doktora olan inancınız da önemli. Şimdi biz tıp fakültesinde eğitim verirken tıp öğrencilerine diyoruz ki hastalarınıza 3 T'yi vermeniz lazım hastalarınız iyileşmesi için. Bir tanesi time, İngilizce bunlar. Zaman vermeniz lazım. Biraz zaman ayırmanız lazım. İkincisi talk. Mutlaka onlara konuşmanız lazım. Bakın sizin hastalığınız şudur. Ben sizin için şunu yapıyorum. Kısaca da. Ve üçüncüsü de touch. Hastaya dokunmanız lazım. Muayene etmeye zamanınız olmayabilir ama geçmiş olsun demeniz lazım. Bu 3 T'yi vermezseniz hasta zaten en iyi ilacı verseniz bile çok fazla iyileşmiyor.
Yeri geldiği zaman mesela hastanın şöyle sırtını bir sıvazlamak, mesela bir küçük çocuğun saçlarını okşamak. Gerçekten bunlar insanlar arasında hem iletişim kurulması bakımından son derece önemli. Hastasına el değmeyen doktorun hastasının ben iyi olacağını zannetmiyorum. Çünkü tıpta öyle sanıldığı kadar çok fazla tedavi yöntemi, ilaç yok yani. Her alanda öyle. Romatizmal hastalıklara bakacak olursanız temel olarak ilaçları 2 veya 3 grupta toplarsınız. Bizim dalımız için de öyle. Sizin hastalıklar için de öyle.
Bizim de öyle.
Önemli olan hastaya hastalığını anlatmak, vereceğiniz ilacı ne için aldığını, nasıl alacağını anlatmak ve karşılıklı bir sevgi ve güven ortamı oluşturmak.
Güveni